Saygıdeğer milletvekilim. Hayırlı uğurlu olsun dileklerimizi iletiyor.
Değerli kardeşlerim, vallahi 24 saate bir saat katıp 25. saat yapmaya çalışıyoruz. Gecemizi gündüzümüze katıyoruz. Milletvekilleriyle, belediye başkanlarıyla, meclis üyeleriyle, yöneticilerle. Acaba bir caddeyi, bir sokağı daha düzeltebilir miyiz? Bir sorunu daha giderebilir miyiz? Az önce Bekir Başkan çok güzel bir şey söyledi. Altyapıya yapılan yatırımlar çok göze gelmez. Ama ben 5,5 yıldır Büyükşehir Belediye Başkanıyım. Bazı muhtarlarımdan çok iyi biliyorum. Geldiğimden beri bana en çok söylenen konu Karsak Deresi ne olacak? Bu kirlilik ne olacak? Bu kapasite arıtmada yetmiyor. Bu kapasitenin artırılması lazım. Çok değerli İller Bankası Bölge Müdürüm de burada Derya Hanım. Çok özür diliyorum. Unuttum onu da anons etmeyi ama teşekkür ediyorum. İller Bankası'ndan aldığımız güçle, destekle biz harika işler yapmaya devam ediyoruz. İnanın 17 ilçede dokunmadığımız yer yok desem vallahi mübalağa etmemiş olabilirim. Ben o yıllardır tankerle su taşınan birçok köyün Orhan Gazi'de de, Orhaneli'de de, Harmancık'ta da, Büyük Orhan'da da nasıl suya kavuştuğunu geçen sene Kurban Bayramı öncesiydi. Büyük Orhan'da, Geynik'te ve Mazlumlar'da o gözü yaşlı 80 küsur yaşındaki amcamızın gözyaşını ben hala bugün gibi hatırlıyorum. Görüntülü olarak beni arattırmışlardı. O suyla amca elini yüzünü yıkıyordu. Kıymetli kardeşlerim, tabii bizim bu işleri yapmamızın bir sebebi var. Bizim siyasi büyüğümüz, çok değerli Cumhurbaşkanımız aynılarını İstanbul'da yaptı. Bütün Türkiye'ye öğretti ve biz yıllardır aynı düsturla karıncalar gibi çalışıyoruz. Vallahi birileri hiçbir yatırım yapmıyor. Hiçbir yatırımları yok. Sadece laf atıyorlar, laf söylüyorlar, sadece iftira atıyorlar ve onların bir tane gayesi var. Acaba Cumhur İttifakı'nı dağıtabilir miyiz? Acaba Cumhurbaşkanımızı yollarından çevirebilirler mi? Şükürler olsun biz aynı Cumhurbaşkanımızdan aldığımız bu heyecanla, ilhamla da her bir köşeye dokunmaya ve şehrimizin hayat standartlarını yükseltmeye çalışıyoruz. Kıymetli kardeşlerim, biz Türkiye'nin en güzel şehirlerinden bir tanesinde yaşıyoruz. Ben Hakkari hariç Türkiye'nin bütün illerini gezmiş bir kardeşinizim.
İnanın Bursa yoğun gelişime, yoğun göçe, yoğun sanayileşmeye rağmen Allah'a hamdolsun yeşiliyle özdeşleşmiş bir şehir. Bugün Orhangazi'deyiz öğle sonrasında. Şehit Erhan Öztürk veya diğer adıyla onu da rahmetle analım. 1984-2004 arası 20 yıl Orhangazi Belediye Başkanlığımızı yapan rahmetli Turgut Ünlü abimizin ismini de taşıyan 66 dönümlük bir parkımız vardı. Eylül sonunda o park ne hale dönüşüyor bak inşallah göreceksiniz. Evet, sulama sistemi el yordamıyla yapılıyordu ama artık otomatik sulama sistemiyle yer altına hatlar döşenerek çimiyle, ağacıyla, oturma banklarıyla, oyun bahçeleriyle muazzam bir parka dönüşecek. Bugün Fen İşleri Daire Başkanımıza da talimat verdim. Çok güzel bir amfiteyatro var. O amfiteyatronun da düzenlenmesiyle alakalı neler yapılabilir? O noktada o çalışmalara baktık. Tabii biz sanayi şehriyiz, turizm şehriyiz ama biz aynı zamanda tarım şehriyiz. Sabri abimizin, Erol abimizin bahçelerini gezdik ve ahududu yaban mersini ile alakalı verdiğimiz fide ve fidanların ne hale dönüştüğünü, nasıl bereketli hale dönüştüğünü hep beraber müşahede ettik. Bunu yapan kim? Tarım AŞ. Tarım AŞ 2017'de göreve geldiğimde yıllık cirosu 13 milyon olan 97 tane personel olan bir şirketti. Tarım AŞ artık milyarlık bir şirkete dönüştü. 1,5 milyar cirosu olan 1500 çalışan olan dev bir şirkete dönüştü. Çünkü artık 125 kilometre deniz sahiline, 160 kilometre göl sahiline, beraberinde tüm yeşil alan bakımlarına ve tabii ki bütün ilaçlama işlemlerine Tarım AŞ bakıyor. Tarım Peyzaj AŞ bugün devasa bir şirkete dönüştü ve Allah'a şükürler olsun şehrin her bir noktasında dokunmadığı köşe yok. Aynı şekilde çiftçiye tohumla, fide fidanla türlü türlü destekler de veriyor. Kıymetli kardeşlerim, tabii bugün bir altyapı çalışması için bir aradayız. Vallahi şurada cicili bicili 200-300 metrekarelik bir park açsak derler ki belediye çalışıyor. Şu an burada varız 150-200 kişi. Sizler bunu görüyorsunuz. KDV dahil 18 milyon avro para harcanacak. Bak parayla. Söylerken o kadar kolay söyleniyor ki 540 milyon TL civarında bir parayı buraya harcayacağız. Harcamamız lazım. Çünkü suyumuzu temiz tutmamız lazım. Derelerimizi temiz tutmamız lazım. Sağlığımızın düzgün olması için altyapı önemli. Arıtma sistemlerimizin düzgün ve kapasitesinin yüksek olması lazım. Ama BUSKİ olarak sadece bu 5,5 yıllık süreç zarfında kıymetli kardeşlerim 85 kilometre içme suyu sadece Orhangazi'de.
Ayrıca Pınar Kaynağı ve ishal hattı olmak üzere 112 kilometre içme suyu çalışması yaptık. Atık suları kontrol altına aldık ve 26 kilometre kanalizasyon, 14 kilometre yağmur suyu hattı döşedik. Yine olası sel ve su baskınlarına karşı ilçemizde 1200 metre dere temizliği yapmış bulunuyoruz. 8 adet içme suyu deposu yaptık ve su taşınan birçok köyümüzde hamdolsun bu sıkıntıları giderdik. Bekir Başkan, Gökhan Başkan boş durmuyorlar zaten. Her gelişte ellerinin altında dosyalar. Şunu da çözmemiz lazım, bunu da çözmemiz lazım. Bütün Türkiye'nin, bütün dünyanın yatırımları durdurduğu, yanlış anlamayın, birçok kurumun sadece maaş dağıttığı bir ortamda Allah'a hamdolsun hiçbir ekstra gelirimiz olmamasına rağmen şükürler olsun var gücümüzle çalışıp bunları üretmeye çalışıyoruz. Kıymetli kardeşlerim, ayrıca 4 adet doğal atık su arıtma tesisi ve 6 adet paket atık su arıtma tesisini de yine bu dönemde ilçemize kazandırdığımızı ifade etmek istiyorum. Tabii dönem boyunca Bursa'da bu manada 44 tane paket içme suyu arıtma tesisi, 16 tane atık su arıtma tesisi, 51 adet paket atık su arıtma tesisi, 62 adet doğal atık su arıtma tesisi, 108 adet terfi merkezi, 1 adet de çamur yakma tesisi ile birlikte şehrimizin %95'ini üzerini kapsayacak şekilde atık su arıtımını sağlamaktayız. Müsilaj konuşuldu değil mi? Çevre Bakanlığı defalarca toplantı yaptı. Önceki dönem Bakanımız Murat Kurum. O yasaklı günlerde Kocaeli'ye gittik, İstanbul'a gittik, Ankara'ya gittik. Sabahtan akşama kadar Marmara Denizi'nin çeperinde 7 tane vilayet var. Allah'a hamdolsun yapılan tüm inceleme ve araştırmalarda ki bu sadece benim değil, benden önceki başkanlarımızın da rahmetli Hikmet Başkanı, Recep Başkanı da ben burada hayırla yad etmek, Hikmet Başkanı'nı rahmetle anmak istiyorum. O dönemin yatırımlarında etkisi var. Nihayetinde biz Marmara Denizi çevresindeki en rahat, gönül huzuruyla iş yapan belediyelerden bir tanesiyiz. Tabii bugün çok önemli ve özel bir tesisi 17 bin metreküp kapasiteden 51 bin metreküp kapasiteye çıkarıyoruz. Yani yanlış anlamayın, yapıldığı zaman maalesef kapasitesi o zaman bile SOS veriyordu. Ama bugün artık en az 30-40 yılı düşünerek onu rahatlıkla söyleyebilirim. Çok rahat kapasiteyi karşılayacak burada bir altyapıyı oluşturmuş olduk. İller Bankası'na çok teşekkür ediyorum. Gerek önceki dönem genel müdürümüze, gerekse şimdiki genel müdürümüze. Tabii ki bölge müdürümüz Derya Hanım'a çok teşekkür ediyorum. Bakanlarımız Murat Kurum'a ve Mehmet Özhaseki'ye çok teşekkür ediyorum. Avrupa Yatırım Bankası'ndan temin ettiğimiz gerçekten bu konudaki cazip kredilerle ve bu manadaki önemli imkanlarla bunları aşmaya çalışıyoruz. Avrupa Birliği standartlarında ileri biyolojik kentsel arıtma sonucunda arıtılmış atık sular filtrasyon ve ultraviyole dezenfeksiyondan sonra Karsak Deresi'ne verilecek ve çevreci, Yani şu geçtiğimiz Örnekköy'den buraya gelirken geçtiğimiz ortamlar bugün Türkiye'de birçok şehrin, Avrupa'da birçok şehrin, ülkenin özendiği ortamlar. Yeşilimizi, tarımımızı, meyvemizi, sebzemizi muhafaza etmek adına da bu yatırımlara hiç ayağı gazdan çekmeden devam edeceğiz. Bursa'nın bu manada üçüncü büyük tesisi buraya yapılıyor şu an. Bu yeni kapasiteyle bittiğinde üçüncü büyük tesis. Kuzu Grubun, müteahhitimiz Kuzu Grup, çok tecrübeli bir kuruluş. Ben tabii Özen Bey de burada, yöneticileri burada. Bize normal ihale tarihimiz Kasım 2024 herhalde. İstiyoruz ki Kasım 2024'e geldiğimizde biraz tabii yağmurlar falan başlamış olacak. Bunu öne çekelim de yaz ayında şu güzellikleri millete gösterelim. Kıymetli patronum, 4 ay öne alıyoruz inşallah. Temmuz 2024. Var mı bir problem? Tamam. Sözü aldık, siz de duydunuz. Lütfen takipçisi olun. Temmuz 2024'te, yani bir yıla kalmadan 11 ay içerisinde inşallah çalışmanın tamamını bitirip tıkır tıkır işleyen bir sistemi burada hayata geçirmiş olacağız. Çalışmalar bunlardan ibaret değil. 1060 mahalle, 17 ilçe, 10.880 kilometre kare. Vallahi dokunmadığımız hiçbir nokta yok. Buna CHP'li ilçe belediyeleri de dahil olmak üzere. Gidin Mudanya'da, Gemlik'te, Nilüfer'de de 10 numara yaptığımız işler var. Yine Milliyetçi Hareket Partisi, Cumhur İttifakı ortağımız, çok kıymetli belediye başkanı Davut Aydın kardeşimiz, abimiz Yenişehir'de. Aynı şekilde orada da pazar yerlerinden kültür merkezlerine, restorasyonlardan yeni spor binalarına varana kadar Allah'a hamdolsun yaptığımız çalışmalar var. Şimdi Orhangazi'de güzel bir kentsel dönüşüm geliyor inşallah. Çalışıyoruz. Bak göreceksiniz. Dönem başında biz Bursa'yı yıkarak güzelleştireceğiz dedik. Bir ulusal basın mensubu bana dedi ki ya size yıkıcı başkan diyebilir miyiz? Dedim bunu kabul etmem. Biz gönülleri yapmaya geldik. Ama eski binaları yıkacağız. Bursa Türkiye'nin en güzel şehirlerinden bir tanesi. Bursa'yı bizim gerçek aslına, hüviyetine kavuşturmamız lazım. Dolayısıyla da bu manada dönüşümler yapmamız lazım. Bakın Burkent sadece harfiyat döküm sahalarını işleten 17 çalışan olan bir şirketten bugün Allah'a hamdolsun 11 ayrı noktada kentsel dönüşüm, inşallah 12.si de Orhangazi'de olacak. Kentsel dönüşümler yapan bir şirkete dönüştü. Ama kentsel dönüşümler yaparken yeni yollar açıyoruz. Yeni parklar, yeni yeşil alanlar oluşturuyoruz. Ve şükürler olsun Bursa'da bugün merkeze alternatif Değirmen Önü Karapınar civarında şehrin güney aksında bir çevre yolunu da ortaya çıkarıyoruz. Birçoğunuz görmediniz.
İnşallah rahatlama içerisinde, zaman içerisinde bunları da çok net göreceksiniz. Ben milletvekilimize çok teşekkür ediyorum. Özellikle bugün burada olması anlamlı. Çünkü kendisi çevre mühendisi. Yıllardır hem bu işin eğitimini almış hem de bu konuya gönül vermiş, iş olarak, aş olarak bu işi yapmış bir insan. Dolayısıyla bizim bu manadaki Ankara'daki seslerimizden bir tanesi. İnşallah bu hizmetlerin artırılarak devam etmesi için de onların desteklerini ve katkılarını çok önemsediğimizi ifade etmek istiyorum.
Gazimiz adına çok güzel bir gün. Malumunuz biz belediyeler için yerin altına yaptığımız yatırımlar çok göz önünde olmaz. Buraya gelirken Bursa Büyükşehir Belediye Başkanıma özellikle de ifade ettim. Belki birçoğunuzun bilmediği bir gerçek. Cumhuriyet tarihinde Orhangazi'mize yapılan en büyük yatırımının temel atmasını gerçekleştiriyoruz. Bu anlamda gerçekten öncelikle Bursa Büyükşehir Belediye Başkanıma, BUSKİ Yönetim Kuruluma, BUSKİ'deki daire başkanlarıma, emeği geçen herkese ayrı ayrı çok teşekkürlerimi sunuyorum. İnşallah bu sayede İznik Gölümüzün temizliği bir nebze daha artarak devam edecek. Hatta İznik Gölümüzü de geçiyorum. Gemlik dolayısıyla denize ulaşan Orhangazi Karsak Deresi devamlı gündem yapılan konulardan biriydi. İnşallah bu arıtmamız sayesinde artık denizlerimiz de göllerimiz de çok daha temiz olacak. O anlamda gerçekten görevde olan bir kardeşiniz olarak son derece mutluyum. İnşallah bu tür büyük yatırımlar bundan sonraki süreçte de devam edeceğini bizler bekliyoruz. Büyükşehir Belediye Başkanımızın Orhangazi ile ilgili olan hassasiyetinin hepimiz farkındayız. Bugün bir dizi bölgelerle ilgili gelişmeleri de kendisiyle birlikte dolaştık. Bundan sonraki yapacağımız icraatlarla ilgili kendisiyle görüş alışverişinde bulunduk. Ben tekraren öncelikle Büyükşehir Belediye Başkanıma ve tüm buradaki katılımcılara ayrı ayrı çok teşekkürlerimi sunuyorum. İnşallah yapılan bu yatırımın bölgemize hayırlar getirmesini diliyorum.
Büyükşehir Belediye'miz Orhangazi ilçemizle birlikte şehrimizin 17 ilçesinde insan sağlığı ve çevrenin korunmasına yönelik gerçekleştirdiği çok sayıda projelere bugün bir yenisini, önemlisini katıyor. Bu kapasite artışının yapıldığı önemli ve büyük çevre yatırımında sizlerle beraber burada olmaktan da ben de çok büyük bir mutluluk duyuyorum.
2002 yılından itibaren Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde bakanlarımız, milletvekillerimiz, il ve ilçe başkanlarımız, Büyükşehir Belediye Başkanımız, belediye başkanlarımızla birlikte ülkemizin her köşesinde birçok yatırım ve projeyi başlattık. Ülkemizin ekonomik kalkınmasını sağlarken, bu projeleri gerçekleştirirken teknolojik gelişmelerin tehdidi altındaki doğal yaşam ve çevreyi koruyacak politikalarımızı da çalışmalarımızın merkezine aldık. Bizlerin çevre, su, gıda gibi tüm imkan ve kaynakların sahibi değil, emanetçisi olduğumuz bilincini 7'den 70'e oluşturmak için de çalışmalarımıza devam ediyoruz. Çevre kirliliğinin önlenmesi amacıyla belediyelerimiz ve bakanlıklarımızın işbirliğiyle ülkemizin doğa kaynaklarını atalarımızdan devraldığımız gibi koruyarak, gözeterek ve büyüterek bizden sonraki nesillere devredecek gerekli düzenlemeleri de hayata geçiriyoruz. Bu bilinç ile Bursa'da 17 ilçemizle birlikte Orhangazi ilçemizde de daha sağlıklı bir geleceğe hazırlamak için çevreye yatılan yatırımın geleceğe yapılan yatırım bilinciyle topraklarımızı ve su kaynaklarımızı gelecek nesillere daha temiz bırakmak için temelini attığımız atık su arıtma tesisinin Orhangazi'mize ve Bursa'mıza hayırlı olmasını diliyorum. Çevrenin ve doğal kaynakların korunması yönünde yapmış olduğu çalışmalardan dolayı da Büyükşehir Belediye'mize, Başkanımız Alinur Aktaş'a, BUSKİ Genel Müdürlüğümüze, İller Bankası Bölge Müdürlüğümüze de çok teşekkür ediyorum. Emeği geçen herkese teşekkürler. Hayırlı
Rahmeten lil alemin. Hayırlı uğurlu bereketli olması.
Evet, ben konuşmadan